Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün işte beklenen rework geldi. Taric'in rework'ü gerçekleşti ve Taric Valorant'ın koruyucusu olarak <clears throat> geri döndü. Okuyacağım buraları. Taric vadiye ilk adımını League of Legends'ın çıkışından birkaç ay önce atmıştı. Ve birçok akranı şampiyon güncelleme ekibinin tezgahından geçerken eski adıyla Mücevher Şövalyesi uzun bir süre beklemek zorunda kalmıştı. Nihayet bu bekleyiş sona erdi. Suretlerin en nefes kesicisi, vadide eşi benzeri görülmemiş ihtişamlı saçları, yepyeni hikayesi çizgi romanı sizi bekliyor. Tıklayabilirsiniz karta, kart ekleyeceğim. Yenilenen yetenek seti, görünüşü ve seslendirmeleriyle açık beta'ya atılmaya hazırlanıyor. Ayrıntılar aşağıda. Hemen yeteneklerine geçelim. Yetenekleri: pasifi cüretkar. Taric'in kullandığı her yetenekte sonra, bir saniye. Taric'in kullandığı her yetenekten sonra iki normal saldırı güçlenir. Silahını ve daha hızlı savurduğu bu iki saldırı fazladan hasar verir ve yeteneklerin bekleme süresini azaltır. Bir daha izleyelim. Vurdu. Vurdu. Oo. Aynen. W'suna geç, şey Q'suna geçelim. Q'su ışık yıldızı. Taric yakında bütün takım arkadaşlarını ve kendisinin biriktirdiği yıldız ışıltısı yüklerini yıldız ışıltısı yüklerine bağlı olarak iyileştirir. Taric zamanla en fazla 3 tane olacak şekilde yük biriktirir. Şöyle. Ha, okey. Güzel. W'su kara siper, kristal siper. Ne kara siper? Kara siper nereden çıktı? Bir pasifi var, bir de aktif var. Taric'in kullandığı bütün yetenekler aynı anda bağlı olduğu takım arkadaşı üzerine gerçekleştirir diyorsunuz. Yani anladınız siz. Pasifi kristal siper Taric'e zırh kazandırır. Bu güzel, pasifi güzel. Aktif Taric bağ kurduğu bir takım arkadaşını hasara karşı korur. Kristal siper Taric yeteneği başka bir takım arkadaşının üzerine kullanana veya Taric ile kalkan sağladığı arkadaşı fazla uzaklaştırıp da bağ kopana kadar hedef takımın arkadaşının üzerinde kalır. Bir daha izleyelim. Arkadaş görüyorsunuz. Yani anladınız siz. E parıltı. Taric kısa bir beklemenin ardından hedef doğrultuya gönderdiği yıldız enerjisi isabet ettiği tüm rakipleri sersemletir. Abi hani bu şeydi ya, küçük bir alan vardı, ondan atıyordum, böyle şey yapıyordum. O ultisi çok güzel bir şey olmuş herhalde. Ultisi kozmik titreşim. Benim internet titreşim.
Taric yıldızları yardıma çağırır. Kısa bir beklemenin ardından Taric ve yakınındaki bütün takım arkadaşları birkaç saniyeliğine hasardan etkilenmez hale gelir. Yani ultiyi açtığında gibi yani. Zhonya gibi bir şey. Ama bu hareket edebiliyor musun bilmiyorum. Görüntüsü bence bayağı hoş olmuş. Eski Taric'e göre eski Taric biraz zaten çok eski kalmıştı. Yeni Taric güzel olmuş bayağı görüntüsü. Ağzı güzel olmuş. Şuraya bakın. Bakın. Pembe Taric. Yeşil Taric. Vay. Bu güzel olmuş. Bu kostümü zaten ilk başta da seviyorum. Şimdi de seviyorum. Ama şu güzel yani abi. İlerletemiyoruz neyse. Adamın görüntü karizmatik ya. Vallahi karizmatik. Şimdi güncellenen Taric'le oynasın son derece etkili olmak. Tamam. Bu klasik. Bu yeşili. Bu kırmızısı. Vay. Vay. Şeye benziyor. Aklıma Vladimir'i andırdı. Kan falan olsaydı elinde Vladimir'i andıracaktı. Yalnız şu güzel olmuş. Splash artı yakışıklı yalnız ha. İşte uyumlu oldu şampiyonlar. Graves, Vi, Diana. Zorlandı şampiyonlar Zyra, LeBlanc, Corki. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. İster kötü yorum olsun, ister iyi yorum olsun. Sadece küfür etmezseniz yeter. Yani onun için farkında şey yapın. Uygun bir dille söyleyin. Ben anlarım zaten. İleriki videolarımda gelirse bu hatalarımı veya herhangi şeylerimi düzelterek gelecek. Herkese görüşmek üzere. Esen kalın.